Altına yatırım yapmanın en iyi yolu ne? Çünkü pek çok alternatif var. İlk olarak fiziksel altından başlayalım. Çünkü Türkiye'de en popüleri o. Avantajlarına bakınca elle tutulur, doğrudan sahiplik hissi verir. Kısa vadeli yatırım için uygundur. Düğünler, hediyeler ve birikim amaçlı geleneksel bir yatırım aracıdır. Ama fiziksel altının bazı dezavantajları da var. Mesela çalınma riski. Evinize hırsız girebilir. Ya da alım satım arasındaki makas yüksektir. O yüzden kuyumcularda çok pahalıya alıp çok ucuza satabilirsiniz. Aynı zamanda güvenli bir yerde saklamanız gerekir. Bu da büyük bir sorumluluk demek. O yüzden fiziksel altının bazı kısıtlayıcılıkları var. Kolay kolay yanınızda taşıyamazsınız. Bunun dışında bir de altın yatırım fonları var. Borsada işlem gören fonlar aracılığıyla gram altın yatırımı yapabilirsiniz. Fiziksel olarak altın tutmanıza gerek yok. Banka sizin için bir aracı kurum işlevi görerek fona yatırım yapıyor. Burada çalınma riskiyle karşı karşıya değilsiniz. Alım satım farkı da düşük. Likiditesi yüksek varlıklar bunlar. Küçük miktarlarla yatırım yapabilme olanağı da veriyor. O yüzden bu konuda da avantajlı sayıyorum bunu. Bunun dezavantajlarına gelecek olursak tabii ki fiziksel olarak altını elinizde tutamazsınız. Borsa kapandıktan sonra işlem yapamazsınız. Aynı şekilde işletim ücreti yüksek bir fon tercih ederseniz de maliyeti çok yüksek olur. O yüzden bu artıları ve eksileri de düşünmek gerekiyor.